2000 yılından bu yana iş makinesi sektöründe faaliyet gösteren SEDA Makina, makine filosuna 10 adet DEVELON iş makinesini dahil ederek makine filosunu güçlendiriyor. Biz de bugün Seda Makina'nın çalışma sahalarını ziyaret ediyoruz. BBYO Hızlı Tren Projesi'nin Bursa, Yenişehir ve Osmaneli şantiyelerindeyiz. SEDA Makina burada DEVELON ekskavatörüyle çalışmalarına çözüm buluyor. 5 adet 32.6 tonluk DEVELON DX 300 LC 7K paletli ekskavatörü ve 5 adet de 20 tonluk DL320 lastikli yükleyiciyi makine filosuna katarak çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. DEVELON iş makinelerinden haberdar olmak için takipte kalın.